Hatırlatır. Ey yolcu! Bu anıt 1916 yılında Kop geçidinde ve Çoruh Havzası'nda 6 ay en çetin şartlar altında savaşarak ve canları ile ikinci Plevne'yi yaratan sayısız Türk şehidinin aziz hatıralarına ithaf edilmiştir. Sevgili seyircilerimiz, Erzurum Bayburt Karayolu üzerinde bulunan Kop Dağı'ndaki bu çok anlamlı anıtta bir grup Aşkaleli'nin ziyaretini izledik. Kop Dağı kahramanlarının destanlaşan direnişini bugün özellikle her Bayburtlu, her Erzurumlu iliklerinde hisseder.
Ey şehit, oğlu şehit, isteme benden makber, sana şunu açmış duruyor peygamber.
Şehitlerimizin daha evvelki Osmanlı devrindeki şehitlerimizin canlanarak ateş yağdırdığı bellidir. Yani cansız şehitler ateş etmiştir. Rus buradan da geri dönmüş ve bu Kop Dağı'nı da Rus açamamıştır. Ben bunları büyüklerimden dinlemişim. Şu anda gözlerim doluyor. Bu topraklar nasıl kazanılmış? Bu şehitler nasıl canlarını vermiş bizim için? Bizim Kürdümüz, Türkümüz, Lazımız, Alevimiz, Sünnümüz, bizim hepimiz bir mozaik, bir elbisenin parçaları gibiyiz. Bütün Türkiye'yi de böyle olmasını istiyoruz. Allah'tan korksunlar, kuldan utansınlar, biraz ellerini vicdanlarına koysunlar. Bu işe bir son verme, bunun çaresi vardır. Ölümün haricinde çaresi bulunmayan hiçbir şey yoktur. Bunlar yerlerinde rahat uyusunlar. Bunlar bizim manevi bekçilerimizdir. Bunlar olduğu müddetçe evvelallah bizim sırtımız yere de gelmeyecektir. Fakat bizim de bir şeyler yapmamız lazımdır. Hepimizin katkısı bulunması lazımdır. Burada şehitlerimizin ruhlarının şad olmasını, askerimizin, polisimizin ve bütün Türk halkının, Türkiye Cumhuriyeti'nin 60 milyonluk şenliğinin huzur içinde, rahat içinde Cenab-ı Allah'tan bir sebep halk etmesini diliyorum yavrum. Başka diyecek bir şeyim yok. Gözlerim dolu benim.
Çatma, kurban olayım çehreni ey nazlı hilal. Kahraman ırkıma bir gül, ne bu şiddet bu celal. Sana olmaz dökülen kanlarımız sonra helal. Hakkıdır, hakka tapan milletimin istiklal.
Ey hilal kaşlı güzel bayrağım, nazlı bayrağım. Benim kahraman milletim seni daima en yüksekte tutacak, senin sevgine, güzel yüzüne daima layık olacaktır.
Hangi dağda, hangi tepede, hangi köşede olursa olsun şehitliklerimize bakmalıyız. Onları dualarımızla anmalıyız. Bilinmelidir ki şehidine, gazisine sahip çıkmayan bir milletin askeri cephede durmaz.
Eğer biz burada yanlış yaparsak, yani birliğimizi, beraberliğimizi bozarsak onların öbür dünyada kemikleri sızlar. Ben diyorum ki gelin hep bir olalım. Gönül gönüle verelim. Türkiye'miz bir tane, iki tane Türkiye'miz yok. Bunu iyi bilelim. Onun için en son devletimiz olan Türkiye Cumhuriyeti'ne sahip çıkalım.
Ey mavi göklerin beyaz ve kızıl süsü, kız kardeşimin gelinliği, şehidimin son örtüsü. Işık ışık, dalga dalga bayrağım, senin destanını okudum, senin destanını yazacağım.
Hiçbir zaman Türk anaları yani eğilmez. Evlatların da boynu eğilmez Allah'ın izniyle. Hiçbir zaman da Türk boynu eğilmez. Yiğitlerimiz de sönmez.
Vatanımızın bölünmezliğini, Türkiye'nin parçalanamayacağını Türk şehitleri ispat etmiştir.
Giden bu canlar bizim, ayırmak yakışır mı? Kardeş kardeşi vurup düşman alkışlanır mı? Bu evlat yarasıdır bedeli bulunmayan. Bu vatan hepimizin kardeşliğe susayan.
Ve hiçbir zaman şehitlerimiz yalnız değildir ve her zaman yanlarındayız.
Bugün Güneydoğu'da, bugün Anadolu'nun her toprağında bölücü terör örgütü PKK'ya ve yandaşlarına karşı şehit olmuş. Onlara karşı mücadelede şehit olmuş şehitlerimizi, askerlerimizi.